İnsanların huzur ve güvenli bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmesi için konut ve site güvenliğinin sağlanması gerekmektedir. Artan hırsızlık, terör saldırıları, gasp olayları yaşam alanlarımızda özel güvenlik ihtiyacını gerekli kılar. Bu sebeple konut ve site güvenliği artık bir tercih dışına çıkarak zaruri bir ihtiyaç haline gelmiş durumdadır. Deltavip Özel Güvenlik olarak konut ve site güvenliği avantajları kapsamında alanında uzman profesyonellerimiz ile özel konutların ve sitelerin güvenliğini sağlayarak insanların huzurlu bir şekilde yaşamasını imkan tanıyor, kişilerin can ve mal güvenliğini koruyoruz. Konut ve site güvenliği avantajları neden önemlidir? Günümüzde hemen hemen her konut, site özel güvenlik görevlileri tarafından korunmaktadır. İnsanların can ve mal güvenliğinin korunabilmesi için özel güvenlik görevlilerine ihtiyaç duyulmaktadır. Site ve konutlarda etkin güvenlik sisteminin sağlanması alanında uzman, tecrübeli ve deneyimli güvenlik personeli tarafından yapılmalıdır. Konut ya da site güvenliği meydana gelebilecek riskleri belirleyerek gerekli önlemleri almalıdır. Deneyimli ve tecrübeli güvenlik görevlisi konutlarda oluşabilecek hırsızlık, yangın, gasp gibi durumlara erken müdahale ederek oluşabilecek riskleri minimum düzeye indirmelidir. Konut ve site güvenlik görevlisinin sorumlulukları nelerdir? Deltavip Özel Güvenlik olarak uzun süredir hizmet verdiğimiz özel güvenlik sektöründe birçok kişi ve kuruma ayrıcalıklı güvenlik hizmeti sağlıyoruz. Sunduğumuz konut ve site güvenlik hizmetinde de konut sakinlerinin memnuniyetini gözetiyoruz. Köklü geçmişimiz ve uzun soluklu güvenlik hizmetlerimiz ile yeni nesil teknolojilerden de yararlanıyoruz. Konut ve site güvenliğinin sağlanması hususunda güvenlik görevlimiz öncelikle site yöneticisi ile site alanını gezerek keşif yapmaktadır. Yapılan keşif ile site içerisinde ve site çevresinde riskli bölgeler belirlenir. Bu bölgelere akılcı teknolojik ürünler olan kamera sistemleri yerleştirilir. Bu sayede oluşabilecek herhangi bir durumda güvenlik görevlisi anında olaya müdahale edebilmektedir. Özel güvenlik görevlisi site giriş ve çıkışlarında siteye girmek isteyen kişilerin gerekli bilgilerini alarak ziyaret edeceği kişiyi bilgilendirmekte ve site sakininin onayı ardından ziyaretçinin girişine izin vermektedir. Bu sayede siteye yabancıların girişleri engellenmektedir. Konut ve site güvenliği avantajları hizmetleri kapsamında sunmuş olduğumuz avantajları öğrenmek ve bu avantajlardan yararlanmak için bizimle iletişim kurabilirsiniz.